Hoş geldiniz BiTarifBiLezzet'e. Bugün Türk mutfağının enfes tatlarından biriyle karşınızdayız. Dilber dudağı baklavası. Bu özel tatlı, ince hamurlar arasına serpilmiş ceviz ve şerbetin muhteşem uyumunu sunuyor. Nasıl yapılır? Hangi püf noktalarıyla lezzetlendirilir? Hepsi bu videoda. Hazır mısınız lezzet dolu bir yolculuğa çıkmaya? İlk bir adet yumurta, bir tutam tuz ve yaklaşık bir yemek kaşığı limonu uygun bir kaba ekleyip çırpıyoruz. Bir çay bardağı taze yoğurdu kaba ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ekleyip çırpma işlemine devam ediyoruz. Yaklaşık dört dolu su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek çırpmaya devam ediyoruz. Hamuru biraz yoğurduktan sonra yarım paket kabartma tozunu ilave edip hamur kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Baklavamızın hamurunu açarken dikkat etmemiz gereken birkaç önemli nokta var. İncecik ve pürüzsüz bir hamur elde etmek için hamurun yeterince dinlenmiş olması şart. Açma sırasında hafif nişasta kullanarak hamurun yapışmasını önleyebiliriz. Ancak fazla kaçırmamak önemli. Oklava ile hamuru açarken her seferinde ortadan kenarlara doğru hareket etmeli ve hamuru sık sık döndürerek eşit incelikte açmalıyız. Eğer daha ince ve düzgün bir hamur istiyorsanız birkaç yufkayı üst üste koyup oklavaya dolayarak açabilirsiniz. Bu sayede otuz beş kat hamurumuz tam kıvamında olacak. Kıvam alan hamuru otuz beş eşit parçaya bölerek bezelerimizi un serpiştirdiğimiz uygun bire dinlendirme tepsisine sıralıyoruz. Bezelerin üzerini ince bir poşetle ve onun da üzerini bir örtüyle örtüp buzdolabında dört beş saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz.
Yaklaşık iki su bardağı cevizi ince ince kıyıyoruz. Videoda görüldüğü gibi her bir bezeyi buğday nişastası yardımıyla az bir şey açıyoruz. Sonraki bezeyi de açıp üzerine nişasta ekliyoruz. Burada dikkat edilmesi gerek önemli bir husus, her bir beze açıldıktan sonra nişasta ile yüzeyleri kaplanmalıdır ve üst üste sıralanmalıdır. Aksi takdirde hamur kurur ve ince açılmasına engel olur, yırtılır. Dilber dudağı baklavası, Osmanlı mutfağından günümüze uzanan, ismiyle de lezzetiyle de dikkat çeken özel bir tatlıdır. Rivayete göre bu tatlı saray mutfağında ilk kez yapıldığında şekli ince ve zarif dudakları andırdığı için dilber dudağı ismini almıştır. Osmanlı döneminde özellikle saray sofralarında ve özel davetlerde sunulan bu tatlı zamanla halk arasında da yaygınlaşmış ve geleneksel mutfağımızın vazgeçilmezlerinden biri haline gelmiştir. Klasik baklavadan farklı olarak dilber dudağı daha küçük ve yuvarlak şekilde açılır, içine bolca ceviz veya fıstık eklenir ve tam kıvamında bir şerbetle tatlandırılır. Şerbetin hamura tam olarak işlemesi için tatlı, fırından çıktıktan sonra birkaç dakika dinlendirilir ve ardından sıcak şerbetle buluşturulur. Günümüzde özellikle bayramlarda, düğünlerde ve özel günlerde sofraları süsleyen dilber dudağı, geleneksel Türk tatlılarının en sevilen örneklerinden biri olmaya devam ediyor. Eh biz de burada dilber dudağında mevcutlardan fark yaratarak benim yorumumla daha kabarmış hamuruyla içi ceviz dolu yapısı ile dudakları biraz şişiriyoruz ve şerbetini ılık döküyoruz.
Dairesel şekil verebilmek için kalıp ya da benim gibi retro bir metal bardaktan yardım alabilirsiniz. üç yüz gram tereyağını uygun bir kapta eritip içine bir su bardağı zeytinyağı ekledikten sonra yüzeydeki köpükleri alıp her bir baklava dilimini videoda görüldüğü gibi yağlama işlemine tabi tutuyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında en alt rafta kırk dakika kadar pişiriyoruz. Şimdi de uygun bir kaba iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı suyu ekleyip baklavamızın şerbetini kaynatıyoruz. Şerbete limon sıkmayı unutmayın. Kaynayan şerbetimizi ocaktan indirip biraz soğumaya bırakıyoruz. Baklavaların üzerine pastane usulü değil de şerbetimizi ılık döküp on dakika şerbette beklettikten sonra şerbeti süzüyoruz. İşte ağızda dağılan, şerbetiyle damakları şenlendiren dilber dudağı baklavamız hazır. İncecik hamuru, bol cevizi ve tam kıvamında şerbetiyle bu tarif sofralarınıza tat katacak. Denediğinizde yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak en lezzetli tariflerimizi kaçırmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.